Herkese merhabalar. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda ben Motospeed firmasının CK104 mekanik oyuncu klavyesinin incelemesini yapmıştım. Ve videonun sonunda da bu klavyeyi siz izleyicilerimden birine hediye edeceğimi söylemiştim. Ki ilerleyen zamanlarda da böyle küçük hediyelerimiz, küçük çekilişlerimiz olacak. Bunu küçük bir yarışma şeklinde yapmaya karar verdim. Klavye şu anda elimde, kutusu her şeyi hazır. Ve bunu sizlerden birine ben hediye etmek istiyorum. Bana banggood.com aracılığıyla gelen bu klavyeyi birinize hediye edeceğim. Ama bunu küçük bir yarışma şeklinde yapmayı planlıyorum. Yarışmamız çok basit bir yarışma olacak arkadaşlar. Ben birazdan size buradan bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını öyle Wikipedia'da hemen kolay bulabileceğiniz bir cevap değil. Eğer bu sorunun cevabını doğru biliyorsanız bana sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşın ve cevabınızı yazın. Bugün 23 Mart Perşembe günü. Bugün gece yarısına kadar, yani 23.59'a kadar Facebook ve Twitter hesaplarım üzerinden bana doğru cevapları ulaştıranlar arasında yapacağım çekiliş sonucunda bu gördüğünüz güzel mekanik oyuncu klavyesini o kişiye hediye edeceğim. Kargo bedeli de benden olacak, hiç merak etmeyin. Cevapları hangi adreslere yollayacağınızı zaten açıklamalar bölümünde yazıyorum. Tekrar söyleyeyim. Donanımcı Baba'nın Facebook hesabına ya da şahsım Ayhan Tarakcı Twitter hesabına cevaplarınızı yazın lütfen. Ve ben bu kişilerin isimlerini alacağım. Hepsini bir kağıda yazacağım. Ondan sonra da onları bir kaba koyup karıştıracağım. Çekeceğim ve kimin ismi çıkarsa ona gidecek. Yani elimden geldiğince bu işi dürüst ve temiz bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Maalesef öyle Milli Piyango İdaresi'yle çalışmamız pek mümkün değil bu konuda. O yüzden işi fazla uzatmayalım ve sorumuzu soralım. Bu klavyeyi kazanmak isteyenler beni iyi dinlesinler ve 23 Mart Perşembe 23.59'a kadar Facebook ve Twitter hesaplarım üzerinden birinden bana doğru cevabı göndersinler. Sorum şu. Iron Man filminin başrol oyuncusu Robert Downey Jr. Tony Stark karakterini oluştururken hangi dünyaca ünlü milyarderi örnek aldı? Tekrar soruyorum. Iron Man filminin yıldızı Tony Stark karakterini canlandıran kişi Robert Downey Jr. Tony Stark'ı canlandırırken, o karakteri yaratıp oluştururken hangi dünyaca ünlü milyarderi örnek almıştır? Eğer bu sorunun cevabını biliyorsanız gece yarısına kadar bana Facebook ya da Twitter üzerinden ulaşın. Eğer şansınız varsa da bu güzel klavyeyi siz kazanacaksınız. Artık hepinize iyi şanslar diliyorum. İyi günler.